Merhaba, bu videoda sizlere üretim emri üzerinden seri kartı oluşturma işlemlerini anlatacağım. Eğer seri bazında stok takibi, yani top bazında stok takibi yapılıyorsa, üretim emri üzerinden işlemler bitmeden seri kartları oluşturulabilir. Üretim emrinin içinde sağ klik seçeneklerinden seri üretme seçeneği seçilir. Açılan listede daha önce var olan seri numaraları görüntülenir. Hiçbir seri numarası yoksa sağ klik seçeneklerinden seri kartı üretme seçeneğine gidilir. Seri adetine üretilecek top miktarı, miktara da her bir topun miktarı yazılır.
Tamam, ben bağlantı
İstenirse miktar 2 alanına da her bir topun kilo bilgisi yazılabilir. Daha sonra üret butonuna basılır.
direkt AnyDesk bağlantısını ben
Program otomatik olarak 10 adet 60 metrelik top oluşturur.
bağlanamadım.
İstenirse bu ekran üzerinde her bir topun miktarlarında değişiklikler yapılabilir.
Ben sizin söylediğinizi çok anlayamıyorum.
Ve güncelle butonuna basılarak toplarda yapılan düzenlemeler güncellenir.
Tamam. Ekrandan yazsanız yeterli bağlantı.
Bu şekilde üretim emrine ait seri kartları yani toplar tanımlanmış olur.